Çocuklar merhaba. Bilfen Yayınları'nın Protest kitabından aldığım bir soruyu sizler için çözmeye çalışacağım şimdi. Bakalım sorumuza. Dünyanın güneş etrafında dolanırken bulunduğu bazı konumlar aşağıda numaralarla belirtilmiştir. Numaralı konumlar ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Tamam. Verilen bilgiler dünyanın numaralı konumlarıyla doğru olarak eşleştirildiğinde kaç numaralı konum açıkta kalır demiş bize. Bakalım. Güneş ışınları güney yarımküreye daha dik açıyla gelir. Yani güney yarımkürede yaz yaşanır demek istiyor. Şimdi bakalım arkadaşlar, burada bak görüyorsunuz. Güney yarımküre güneşe dönmüş durumda. Yani güney yarımkürede yaz mevsimi başlıyor. Yani bu 3 numaralı konum yazalım. Kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanmaktadır. Şimdi bakalım kuzey yarımkürede yazın yaşandığı yer ise şurası. Bakın kuzey yarımküre güneşe yüzünü dönmüş durumda. Yaz mevsiminin başladığı tarih burasıdır. Biliyorsunuz ki yaz dediğimizde kuzey yarımküre için diyorum. En uzun gündüz demek oluyor. Burada en uzun gündüz yaşanmış. Artık buradan sonra gündüzler ne olmaya başlayacak? Gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlayacak. Aynı açıklamayı yapmış. Gündüzler kısamaya, geceler uzamaya başlar demiş. Evet doğru. Yani 1 numara ile eşleşiyor. Gece ve gündüz süresi eşittir. Şimdi gece ve gündüz süresinin eşit olduğu iki tane konum var burada. 2 numara ve 4 numara. Ama demiş ki ülkemizde yani kuzey yarımkürede sonbahar mevsimi yaşanır. Bu da gayet açık 2 numara. Çünkü neden? Burada yazdan sonra biz ne yaşıyoruz? Sonbahar yaşamaya başlıyoruz. Kuzey yarımküre sonbahar, güney yarımküre ise ilkbahar yaşamaya başlıyor. 1, 2 ve 3 numaralar eşleşti. 4 numara ise açıkta kaldı. Bize hangisi açıkta kalır demişti. 4 numara yani D şıkkı doğru cevabımız oluyor.